Şimdi Çelik. İsa pozisyon, Burak karşı karşıya ayağından fazla açtı. Burak önünde kaldı. Burak attı golü. Pozisyon, Burak karşı karşıya ayağından fazla açtı. Burak önünde kaldı. Burak attı golü. Burak içeriği de çevirdi. Elle oynama. Şimdi savunma arkasına Burak karşı karşıya kaldı yine. Burak geçti yine kaleci ama. Şimdi savunma arkasına Burak karşı karşıya kaldı yine. Burak geçti yine kaleci ama. Ama attığı tek gol VAR'dan dönmüştü şimdi. Ahmet Çelik'ten büyük hata. Şimdi Burak. Yine önünde buldu Burak. Burak vurdu. Burak attı. Çelik'ten büyük hata. Şimdi Burak. Yine önünde buldu Burak. Burak vurdu. Burak attı. Burak önünde bomboş bir alan var. Burak çaprazda Burak vurdu. Kaleciden döndü. Bir alan var Burak. Çaprazda Burak vurdu. Kaleciden döndü. Tekrar Burak ceza sahasının içinde Hakan'a bıraktı Hakan. Bir alan var Burak. Çaprazda Burak vurdu. Kaleciden döndü. Tekrar Burak ceza sahasının içinde Hakan'a bıraktı Hakan. Düştü. Burak aldı önüne. Burak. Burak topu ağlara gönderdi. üç sıfır oldu. Düştü. Burak aldı önüne. Burak. Burak topu ağlara gönderdi. üç sıfır oldu. Burak karşı karşıya pozisyon. Burak. Burak. Burak karşı karşıya pozisyon. Burak. Burak. Korner kullanıldı şimdi İsa dokunuşu yaptı. Top dışarıya gitti. Korner kullanıldı şimdi İsa dokunuşu yaptı. Top dışarıya gitti. Çelik kaleyi düşündü. Emrullah kurtarış. İzzet. İzzet sol ayağıyla vuruş yaptı. Emrullah yine kurtardı. İzzet. İzzet sol ayağıyla vuruş yaptı. Emrullah yine kurtardı. Vuruş yaptı Emrullah. Dönen top Oğuzhan. Yine Emrullah. Şimdi Çelik. İsa şimdi vuruş yaptı. Direkten döndü. Dönen top dışarıya gitti. Bıraktı Cihat. İsa şut şansını bulmak istedi. İsa vurdu attı.